Gel Ayberk gel. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim benim.
Hoş buldum.
Evet, Ayberk kardeşim geldi. Lise arkadaşım.
Evet.
üç dört senedir tanıyoruz birbirimizi. Çok yakın. O da köpekçi. Köpeklerime gel bakmaya geldi. Şimdi Bozkız Kangal'ı merak etti. O yüzden geldi biraz da. Şimdi Bozkız'ı, Baron'u, Belçika Kurdu ve bir tane pitbull var. Onları saldık. Size de bunları göstermek için video çekiyoruz. İyi seyirler dilerim hepinize. Çekebiliriz.
İyi seyirler.
Bozkız. Hava da güzel. Bozkız'ımızı çıkardık. Aslanım benim. Biraz oynadılar erken başladı.
Güzel köpek ya. Biraz kalın bir dişi ama güzel köpek.
Evet, Ayberk de Kangal'ı Serbülent abiden öğrenmiş bir kişi.
Evet.
Serbülent abiden Bozkız aldığımı duyunca direkt ziyaretime gelmek istedi. Zaten gelecekti.
Böyle de vesileyle gelmiş oldum ben de.
Evet. Orijinal bir kangalımız.
Aynen, çok güzel. on beş aylık. Oluşuna göre çok güzel bir dişi.
Çok güzel. Daha da biraz zayıflattık. Biraz zayıflattık Bozkız'ı. Biraz atletik olsun yani. Çok kilolu olması iyi değil köpeğin. Serbülent abi de zayıflattı zaten. Bol bol gezdiriyoruz Bozkız'ı. Bize alışıyor zamanla.
Evet, Bozkız dişi Belçika kurduyla anlaştı. Sadece erkek köpek Baron. Burada pitbull da var.
Evet.
Dişi pitbull da var ama hepsi sosyal köpek olduğu için hiçbiri birbirine saldırmıyor. Yok yani pitbull dehşeti diye paylaşıyorlar ama bakın burada pitbull da var, kangal da var, Sibirya kurdu, şey, Belçika kurdu da var. Ama güzel yetiştirildikleri için hiçbiri birbirine saldırmıyor. Yani kötü köpek yok, kötü sahip vardır her zaman söylediğimiz gibi. İki tane daha pitbull geliyor. Bunlar biraz sıkıntılı ama. Bakın şimdi bunlar çoluk çocuğun elinde. Köpekleri tanıyorum mesela. Köpekler otoparkta bakılıyor bunlar. Sahipleri çok iyi değil diye biliyorum. Yani salsak kavga edebilirler yani.
Genellikle pitbull'a düşkün olan yaş grubu zaten on beş, on altı, on yedi yaş civarı olduğu için böyle genç yaştaki insanların eline düşen pitbull'lar genelde ya saldırgan oluyor.
Evet. Evet. Avlamaktan köpeğin sesi kedi gibi çıkıyor bir pitbull'un. Daha oradan görmesine rağmen saldırıyor köpek. Bak çek bu, bir o pitbull'a bakın, bir bu pitbull'a bakın. Bu arkadaşımız da genç bir arkadaşım, hiç saldırgan yetiştirmiyor yani. Gel, gayet sosyal yetiştirmiş. Hadi bir yavru verelim sana.
Neden? Olur. Güzel köpek.
Sana ben köpek ayarlayacaktım ya. O zaman İlyas'ın da yavrularım vardı mı? Kaç tane vardı sende?
Bende de dört beş tane var.
Evet.
Bunun mu yavruları?
Aha. Ben sana köpek ayarlayacağım zaman o ara işte bunun da yavruları vardı.
Daha başı.
Ben düşündüm de sana.
Güzel köpek ya bunlar. Var.
Çek çek bana. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Oyun mu istiyorsun? Takmıyor mu seni oğlum? Ne oldu? Ha?
Kıskandı herhalde.
Oyun oynamak istiyor da o yukarıda işte.
Ne zaman çiftleştirmeyi düşünüyorsun kanka? Daha düşünmüyorum. Düşünmüyor musun? Belki bir iki kızdan sonra. Güzel köpek. Sen kes, sen kestin değil mi zaten? Ne kadar? Geçen sene kestim. Ne kadarlık? on dokuz ay.
Kaç tane yavru büyüttün?
sekiz tane.
Benimki de on beş aylık. Ben de şimdi kızan geldiği gibi çiftleştireceğim.
Eş buldun mu? Buradan mı?
Köpek Sercan abi getirdik ya. Muhafız diye bir köpeği var. Secereli diyebiliriz çünkü annesinin yedi nesli biliniyor.
Soyu belliyse. Yani.
Babası zaten çok böyle yani dudaklı kangal ama yani malaklı gibi bir dudağı yok.
Aynen.
Yani çok kalın bir, aynı bu tip daha yüksek ve kuyruğu falan çok güzel bir kangal. Yani muhafız.
Kırmızı.
Yani bu dişinin kuyruğu biraz kısa, tam kıvırmıyor o yüzden. Ona çekeceğimiz erkek sıfır kuyruk kıvırıyor yani böyle çok güzel bir kuyruğu var. Valla bilmiyorum ki, çıkartsa da ben de çıkartırım. Ben çıkartsam bile Belçika kurdu var. Sizinki saldırır mı?
Koca kız seni. Koca kız seni.
Bunlar saldırmadığı için gidiyorlar. Çünkü saldırırsa beklemek zorundasın.
Gel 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 gel. Gel bakayım, gel gel. Ay ay ay. Aferin sana. Bak bak bak. Çok tatlı bu ya.
Tatlı abi. Çok sosyal bir köpek ya.
Çok güzel ya.
Tam bir kangal özelliğini gösteren bir köpek.
Çok güzel. Sevgisi falan iki dakikada bana ısındı.
Tabii ki abi.
Nasıl geliyor kendini sevdiriyor.
Ben de yeni aldım zaten. Bir hafta oldu alalı.
O geldi, o da geliyor. Bir ıslık çaldım, bakayım dedim hangisi gelecek? İkisi de geldi.
Paylaşılır ha. Aynen.
Ama büyük böyle etli butlu ya, daha böyle insanın sevesi geliyor.
Tabii ki.
Bak bak bak. Çok iyi ya.
Zayıflattım işte ama onu çok iyi olurdu.
Biraz aa, o zayıflamış hali mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tam şey köpek ya.
Hadi ya. Biraz zayıflatmış.
Manken köpek abi.
Benden aldığım adam da zayıflattı yani. Daha yapılı artık obez olacaktı köpek.
Biraz daha zayıflat baksana.
Az yemek veriyorum.
Çok hantal kalıyor yani.
Şu an gene zayıf hala abi.
Biraz daha versin yani.
Bir tek daha böyle baktıracağım abi.
Ama o gözleri falan baktırıyor.
Yeni aldım ben de işte.
Aksatmayalım yani.
Aldığım adam bakacağım, o da YouTube'dan onların falan paylaşıyor.
Bu da dişi pit.
Kangalcı herhalde. Gerçek kangalcı.
on dokuz aylıkmış.
Kangalcı ama gözler nasıl? Hiç gözün bakmamış.
Çok güzel bir köpek.
Köpeği o da yeni aldı.
Ha, o da mı yeni aldı?
O da yeni aldı, fark etmemiş, bana getirdi. Dedim acaba ben burada sanayide bakıyorum diye mi oldu?
He.
Bir daha gelecek bakacak. Aciliyet gereken bir durum yok.
He. Ya şey yap. Götüremiyorsan da fotoğrafını çek. Veterinere falan gittiğin veterinere at.
Ha.
Zaten adam der ki muhtemelen sana damla önerecek yani.
Olabilir aynen.
Büyük ihtimalle.
Evet. Atarım aynen.
Vakit kaybetme, yazık hayvana baksana.
Aynen.
Güzel hayvan yani.
Evet çok güzel abi.
Gel benim kızım, gel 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 gel. Ay tosun kızım benim. Benim tosun kızım, tosun kızım. Aferin sana. Aferin sana. Ya hiç bir aramızı bozma lan. Bir oynuyoruz şurada eşek. <laughs> Gel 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 gel.
Aynen içeride.
Gel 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 gel. Ya git sataşma ya.
Yavrusu da
Ay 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 ay. Ay aferin sana.
Kuyruğuyla dövüyor bana. Bir şeyler diyorlar ama. Tabii.
Bozkız bir kuyruk atıyor, baron kafa uçuyor.
Gel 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 gel. Ay benim kızım, benim kızım. Aslan kızım benim. Tosuncuk. Tosuncuk. Tosuncuk seni. Ay benim tosunum. Gel gel. Gel. Hoppa. Gel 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 gel. Koş koş koş. Ay ay ay. Ay gel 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 gel. Oo, aferin sana. Aferin sana.
Aa.
Ne çarp?
İşte hepsi o.
Olur. Neyse ben kendime
Çok güzel, çok beğendim. Ötekinin de karakteri çok benziyor ama. Hani biri geliyor, öteki de geliyor. İkisi de sevdirmeye, oynamaya geliyor.
Leblebi sandığa
E o tontiş olduğu için böyle insanın sıkası mıncırası geliyor da.
Bununla işte bak. Kangalı. O biraz daha dişinin saldırma huyu yok insanlara karşı ama bu daha bir de yavru bu. yedi aylık erkek olan.
Sanki o erkek bu dişiymiş gibi duruyor.
Evet. Tabii bu erkek daha büyüyecek. Yeni yeni başladı erkek. Yani biraz da adamcılığına köpek avlaması
Ha.
Tasmasına falan yani yabancı olduğum yaptığımız avlamasına yani bu da yeni başladı.
Gel gel seni de seveyim. Gel artık kalmasın gel.
Yani korkaklıktan geri çekilmiyor yani.
Bak hemen geldi bak hemen.
Köpekte şey var. Adamcılıktan yani saldırması.
He. He he.
Bu beni çok sevdi yalnız ha.
Tatlı. Ee, ayıcık. Tosuncuk seni. Sen sevdin mi abini? Sen sevdin mi? Ya git sataşma ya. Kıskanç seni git. Git lan.
Bu da yavru sayılır abi zaten. on beş aylık.
on beş aylık mı?
Erkek böyle. Yok siyah beyaz.
Bunun daha kalın bir erkeği zaten daha zor olur. Daha büyük. Kaç tane var?
Kendime
Erkek.
düşünüyorum bunu. Biraz daha büyüsün şöyle biraz daha.
Çek çek yakından çek.
Büyüsün evet.
Oynuyorlar.
Bu ne kadar
Bozkurt nasıl koşuyor bak bak.
Aylık olarak kaç lira? Ya iki ya da bir buçuk lira.
İlk açıldı ha Bozkız ilk geldiğinde böyle değil.
Baksana nasıl koşuyor.
Evet, buradan selam gönderiyorum İlhan kardeşime. Kaç videodur söylüyor. İlhan kardeşimiz de kangalcı bir kardeşimiz. Kapısında güzel kangallar var. Serbülent abinin kangallarından besliyor. Ona da buradan selamünaleyküm diyelim. Bayağıdır istiyordu selam vermemizi, unutuyordu. Kusura bakmasın, şimdi veriyoruz.
Kanka ama ikisinin de adamcılığının olmaması çok güzel bir şey.
Yerinde olması lazım. Dışarıda olmasın da kendi yerinde adamcı olması lazım.
He?
Ne diyor, ne yaptık ki?
Ha, şimdi benim e, telif hakkım biraz yüksek.
<laughs>
Yani normalde yüz bin dolar ama neyse sen yabancı değilsin ya, sen e, bin dolar da versen olur.
Ne kadar var? Bize.
<laughs> Bu yoklukta işlik yapacaksın. Çorba kaynasın. <laughs>
Abone olursan vereyim, yoksa vermem.
Ayıplı ne demek?
Senin isim neydi abi?
Gökhan.
Evet arkadaşlar, Gökhan abi de Belçika kurdunu barınaktan sahiplendi. Yani ilk aldığında bayağı bir ya, eziyet görmüş müydü abi? Sen daha iyi bilirsin ama.
Muhtemelen eziyet görmüş.
Evet. Çek Gökhan abi de.
Çekinikti.
Çok çekinikti yani. Abi helal olsun. Kısa bir zamanda çok iyi sevgi göstererek köpeği güzel evcilleştirdi yani.
Şimdi öyle korkaklık diye bir huyu yok yani köpeğin. Bayağı bir canlı oldu, çekebilirsin o yüzden.
Tabii şehir hayatına alışkın değil. Her şeyden korkuyor. Evet. Şu anda yani yani yüzde seksen oranında iyileşti.
Ama gene de iyileşti yani.
Yüzde yirmi arada bir kafa gelebiliyor.
Tabii ki o, o kadar da olacak abi yani. Sonuçta bir geçmesi lazım.
Kafayı deyince ne oluyor abi?
Efendim?
Kafayı deyince nasıl hareket yapıyor?
Ya bazen şey yapabiliyor. Korkaklığı geri gelebiliyor.
Çek burayı.
Allah Allah.
Tabii tabii.
O da eskiden travmadan ya.
Ya bağlı olduğunda falan. Ya benleyken çok olmuyor da.
Evet.
İşte çocuklar falan korkuttuğu için daha o ilk zamanlar.
Allah Allah.
O yüzden çocuklara karşı pek şey değil.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de bahçede bakıyorsun değil mi abi sen köpeği?
Tabii bahçede.
Bahçede bakıyor, yoldan geçen çocuklar haytut falan böyle şeyler yapıyorlar. Kışkırtıyorlar köpeği. Köpek de o yüzden çocuklara karşı bir agresif şey yapıyor ama ısıracağından değil yani, sadece havlıyor.
Zaten salmıyoruz. Bağlıyoruz.
Evet, köpek de sürekli bağlı olarak gezdiriliyor zaten.
Burada bak. Dikkat ediyoruz tabii ki.
Oğlum bir rahat bırak lan kızı.
Evet Bozkız. Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Bozkız'ın kızına yaklaşıyor mu bilmiyorum ama ilk geldiğinde direkt saldırıyordu Baron'a.
İyi, sen nasılsın?
Şimdi saldırmıyor, oynuyor ama. Baksana patiye. <laughs> Baron'un kafası kadar patisi var. <laughs> Ne?
Belçika kurdu da diyorum çok güzel köpek.
Güzel tabii.
Hani Belçika zaten atikliğiyle biliniyor.
Tabii ki. Bizim için gibi.
O yüzden güzel yani.
<laughs>
Hırçın, sizin hırçın zaten
Tamam.
Siyah kangal.
canavar o ya.
Onu da getirseydin abi. Getireyim hemen.
Hı?
Getireyim hemen.
Son bir kez çek de videoyu kapatalım.
Sonlandıralım videoyu.
Evet, çek. Evet arkadaşlar, Ayberk kardeşimiz ayağına sağlık, ziyaretimize geldi.
Ne demek kardeşim, her zaman.
Bir videoda çektik. Videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, video like atmayı. Tabii ki beğendiyseniz videoyu yorum yaparsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.